Kısa bir reklam arasının ardından Afyon'dan kaldığımız yerden devam ediyoruz. AK Parti 23. İstişare toplantısı için Afyon'dayız hep birlikte. Hava çok soğuk. Buna rağmen canlı yayında kalmaya, sizlere ses olmaya devam edeceğiz inşallah diyorum. Sayın Vekilim, tabii ki her şeyi konuştuk ama Malatya'yı konuşmadan edemeyiz. Siz Malatya Milletvekilisiniz. Afyon'dan Malatya'ya doğru şöyle bir dönersek, Malatya'da neler oluyor? Ne gibi gelişmeler var? Ben de uzun süredir gitmiyorum aslında.
Şimdi tabii Malatya'da her geçen gün rahmetli Özal döneminden başlayarak önemli atılımlar söz konusu oldu ama AK Parti iktidarları döneminde gerek altyapı çalışmaları, gerek sağlık alanı, gerek üniversitedeki büyüme, gelişme, her alanda ciddi bir büyüme ve gelişme söz konusu ama Malatya'yı diğer birçok ilden ayıran bir özelliği var.
Hı hı.
Malatya milli birlik ve kardeşlik duygularını en ileri seviyede yaşayan bir ilimiz. Hamdolsun Malatya'da her etnik yapıya, her mezhebe sahip kardeşlerimiz, insanlarımız yaşamakta. Ama bunlar bizim kesinlikle bu farklılıklarımız kavga, dövüş değil. Bunlar hepsi bir zenginliğimiz, birlik ve beraberlik içerisinde, karşılıklı saygı ve hoşgörü içerisinde Malatya tam bir hoşgörü, tam bir kardeşlik, tam bir huzur şehri. Bunu özellikle belirtmek istiyorum ve şunu arzu ediyoruz. İnşallah bu çözüm süreci her türlü engellemelere, her türlü istismara rağmen inşallah gerçekleşecek. Gerçekleştiğine inanıyorum ki Doğu ve Güneydoğu'nun her tarafı aynen Malatya ili gibi olacak diyorum. Bu açıdan Malatya o illerimize bir örnek. Ülkemize örnek bir il. Bunun için de Malatya'da katkı sağlayan, Malatya'nın huzuruna, birliğine, kardeşliğine katkı sağlayan Kürt kardeşlerime de, Türk kardeşlerime de, Alevi kardeşlerime, Sünni kardeşlerime, Malatya'ya diğer illerden gelmiş olan, yerleşmiş olan bütün kardeşlerime teşekkür ediyorum, hemşehrilerime. Çünkü Malatya'nın huzurunu hep beraber koruyoruz, kolluyoruz. İşte Malatya hakikaten çok farklı bir şehir.
Kesinlikle.
Yani her şeyle çok farklı bir şehir ve sadece kayısıyla gündemde olan bir şehir ama kayısı, niye kayısıyla?
Aydınıyla, böyle siyasetçisiyle çok farklı bir şey.
Dünyadaki tüketilen kuru kayısının yaklaşık %85'ini Malatya üretiyor. Malatya çiftçisi üretiyor. Bundan dolayı ciddi bir kayısı diyarı olarak alınıyor. Ama son zamanlarda hamdolsun özellikle organize sanayi bölgelerinde her türlü yatırımın yapıldığı, gerek gıda alanında, gerek makine alanında, gerek tekstil alanında on binlerce insana iş imkanı sağlandığı önemli bir merkez haline geldi.
Hı hı.
Yine aynı şekilde şu anda yeni bir organize bölgesinin altyapısını tamamlıyoruz ve buradan da ekranları başında bizleri izleyen bütün yatırımcılara, ister Malatyalı olsunlar, ister başka yerli olsunlar, yatırım yapmak isteyen bütün Girişimcileri Malatya'da yatırım yapmaya davet ediyoruz. Eğer böyle bir yatırımı arzu ederlerse her alanda Malatya Teşvik'te organize sanayi bölgesinde yatırım yapmalar halinde 5. bölge olarak imkanlardan faydalanıyor. Biz kendilerine her türlü imkanı seferber edeceğimizi gerek valimiz, yerel yöneticilerimiz hep beraber beyan ediyorum.
Hı hı.
Dolayısıyla Malatya'mız hamdolsun, üniversitemiz hakeza 40 bine yaklaşan üniversite öğrenci sayısıyla devasa bir hale geldi. Öğrencilerimiz orada farklılıkları kardeşlik duygusu içinde huzur şehri olarak üniversitemiz devam ediyor. Bir karaciğer nakli enstitümüz var. Turgut Özal Tıp Merkezimizde sadece Malatya'ya değil, sadece Türkiye'ye değil, yani Orta Doğu'nun hatta Avrupa'nın birçok ülkelerinden insanlar karaciğer nakli yaptırmak için Malatya'ya geliyorlar. Dolayısıyla Malatya hem kültür şehri, yani birçok tarihi eserlerimiz, kültürel miraslarımız var. Hem doğal olarak yeşilliği, hem insanların misafirperverliği, her alanda gezilmeyi, görülmeyi değer bir ilimiz.
Hı hı.
Yani buradan özellikle görmeye tavsiye ettiğimiz bir şehrimiz diyorum.
Herkese gidip görmeye tavsiye ediyoruz. Ben Malatya'ya dediğim gibi yaklaşık 2 yıldır gitmiyorum ama Malatya'yı ilk gördüğüm zaman çok farklı bir kokusu, çok farklı bir dokusu var. İnsanı cezbeden ve çok sevdiğim değerli gazeteci abilerim var Malatyalı olan.
Evet.
Çok sevdiğimiz siyasetçiler yetiştirmiş. Sanki hani bazı illerin tılsımı vardır. İşte o illerden siyasetçi çıkar. Ordu'nun biliyoruz siyasetçileriyle meşhurdur. İlk siyasi medrese orada kurulmuştur Osmanlı döneminde. Malatya'da dediğim gibi fikir adamları noktasında
Yani hayır, hayır, devlet adamı noktasında rahmetli İsmet İnönü Malatyalıdır. Rahmetli 8. Cumhurbaşkanımız Turgut Özal Malatyalıdır. Fazilet Partisi'nin son genel başkanı Recai Kutan Malatyalıdır. Yani siyasi arenada da baktığımızda Malatya, evet.
kesinlikle hani güçlü dediğim gibi fikir adamları noktasında çok ciddi bir noktasında da
Evet. Yani devlet adamı yetişme noktasında da Malatya'nın bu ülkeye vermiş olduğu ciddi devlet adamları da mevcuttur, siyasetçiler de mevcuttur.
yok, sizi kızdırmak için söylemedim ama ordunun da böyle bir şey vardır. Hani her kabinede mutlaka bir bakanları bulunur.
Evet.
Bu geçmişten günümüzde böyledir, böyle bilinir ama Malatya'da çok kıymetli. Bu arada Sayın Vekilim, mecliste bütün hani görevleriniz, partideki siyasi yaşamınız bir tarafa, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin en önemli özelliklerinden bir tanesi günlük misafir ağırlama oranınız. Dünyada hiçbir meclis yok ki bu kadar ziyaretçiyi kabul ediyorsunuz, vatandaşlarla birebirsiniz. Bu da sizleri etkiliyor mu? Çünkü eminim Malatya'dan da ülkenin her yerinden ziyaretçileriniz geliyor gün içerisinde.
Yani şunu belirteyim. Tabii teknoloji çok gelişti. Eskiden bir milletvekili seçildiği seçim bölgesinde 3 ayda, 5 ayda, 6 ayda, belki yılda bir gidermiş.
Hı hı.
Şu anda yani milletvekili arkadaşlarımız yani ayda 1, 2, 3 defa giden arkadaşlarımız var. Yani gidilmediği takdirde bile cep telefonu diye bir nesne var. Benim Malatya'nın, Kuluncak'ın, Hekimhan'ın, Doğanşehir'in, Pötürge'nin bütün ilçelerimiz için kastediyorum.
Hı hı.
Mahallelerindeki bir muhtar veya vatandaşımız 24 saat arzu ettikleri takdirde talep ve ihtiyaçlarını telefonla iletebiliyorlar. Ama bunun haricinde seçmenlerimiz, 81 ilimizden, özellikle de Anadolu'dan, Karadeniz'den gelen seçmenlerimiz değişik zamanlarda milletvekillerini ziyaret etmek ve talep ve arzularını yerinde görüşmek için meclisi ziyaret ediyorlar. Mecliste basın yayın halkla ilişkiler birimi de bana bağlı olduğu için söylüyorum. Bazen 6-7 bin, 8 bin kişinin ziyaret ettiği günler oluyor. Ve tabii önemli olan şudur. Milletvekili Türkiye Büyük Millet Meclisi. Zaten milletin meclisi, milletimizin oraya gelmesi daha tabii bir şey yoktur. Ama bizim arzumuz şu: milletimizin sorunlarının yerinde çözülmesi, gezmek için, ziyaret için meclise gelmeleri, onları ağırlamamız, onları yedirmemiz, yemek ikram etmemiz bizim için bir iftihar vesilesi oluyor. Ama önemli olan sorunların çözümü için değil de sorunlar çözülmüş bir meclisi gezelim, yani mecliste yasama faaliyetleri nasıl oluyor düşüncesiyle ziyaret etmeleri de daha tabiidir. Ama meclis milletindir. Milletimiz her zaman Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ziyaret edeceklerdir. Ben bu dönem bakmadım ama geçmiş olduğumuz dönem, 23.
Hı hı.
dönemde son olarak şu 6 ay içerisinde milletvekillerimize gelen ziyaretçiler, vekiller bazında bir çıkarır mısınız diye talep ettiğimde en çok ziyaretçisi gelen milletvekili bendim o zaman. Bu dönemde ilk sıralarda olduğumuzu söyleyebilirim.
Maşallah.
Bu konuda da iftihar ediyorum. İnşallah bizi seçen milletimize layık oluruz. Onların dertlerine, sorunlarına çözüm bulma noktasında gayret sarf ederiz. Çünkü bizler milletin emanetini taşıyoruz.
Hı hı.
Her birimiz çok farklı özelliklere sahip olduğumuz için değil. Rabbim bizlere bu görevleri nasip etti. Bizlerin üzerine düşen de bize nasip eden Rabbimin rızasını kazanacak ve bize oylarıyla destek veren seçmenlerimizin de duasını alacak hizmetlerle vaktimizi geçirmeye devam ediyoruz. Umarız inşallah bu süre içerisinde başta seçilmiş olduğum ilim Malatya'mın sorunları, Malatyalıların sorunları olmak üzere ülkemin bütün sorunları noktasında elimizden gelen gayreti vermeye çalıştık.
Hı hı.
İnşallah
Her şey daha da güzel olacak. Biz buna inanıyoruz. Hani vatandaşlarının tepkisi de bunu gösteriyor.
yani şöyle çok daha iyi olacak. Çünkü bakıyoruz 10 yıl öncesiyle, hatta 3 yıl öncesiyle baktığımızda Türkiye'de her alanda ciddi gelişmeler var. Ama ne yazık ki Türkiye'deki bu gelişmelerden rahatsızlık duyan dahili ve kısmen de olsa harici ve kısmen de olsa dahili bedbahtlar var. Çok net söylüyorum. Türkiye'deki kalkınmadan, büyümeden, gelişmeden, hak ve özgürlüklerden rahatsızlık duyan bir kesim var. Bu kesimin de inşallah hevesleri kursağında kalacak. Bu ülkede kalkınma aynı hızıyla devam edecek. Siyasi ve ekonomik istikrar aynen devam edecek. Bu ülkede yaşayan 76,5 milyon insanın hangi yapıya ait olursa olsun bu ülkede yaşamaktan gurur duyduğu, onur duyduğu bir yeni Türkiye inşa etmeye inşallah hep beraber devam edeceğiz diyorum.
Sayın Vekilim, ben öncelikle bu soğukta benimle 45 dakika bu programı yaptığınız için çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Hakikaten hakkınızı helal edin.
Eyvallah.
Çünkü çok ciddi bir soğuk vardı sevgili seyircilerim.
Eyvallah.
İnşallah Ankara'da farklı stüdyoda daha sıcacık bir sohbete gerçekleştirmek dileğiyle.
İnşallah. Memnuniyetle.
Ben seyircilerime şöyle bir şey söylemek istiyorum. Bana gelen çok ciddi tweetler vardı.
Sosyal bilgiler öğretmenleri atama bekliyormuş Sayın Vekilim. Bunu söylemezsem arkadaşlar bana böyle bir sistemde bulunmuşlar. Bunu söylemezsiniz.
Bugün zaten o öğretmenlerimizden bana tweet face yoluyla da çok talep geldi.
Evet.
Bunları inşallah Milli Eğitim Bakanımızla paylaşacağız.
Hı.
Yani kadro imkanları ölçüsünde bu kardeşlerimizin sorununun çözümü noktasında da gayret sarf etmeye çalışacağız.
İnşallah. İnşallah. Sevgili seyircilerimiz, dediğim gibi Afyon'daydık. Bugün AK Parti 23. İstişare ve Değerlendirme Toplantısındaydık. Konuğum AK Parti Malatya Milletvekili Ömer Faruk Özdü. Kendisi aynı zamanda Meclis İdare Amirlerimizden de. Konuştuk, çok şeye değindik. Yarın sizlerle birlikte olamayacağım. Önümüzdeki hafta sosyal bilgilerde görüşmek üzere efendim. Hayırlı akşamlar diliyorum.